Evet. Şimdi şelalenin en tepesine çıktık. Wow, buradan göl görünüyor. Şelale hemen altımızdan akıyor.
Hayır, buradan.
Çok yorulduk. Aman Allah'ım. Dur bakayım. Aa, buradan geliyormuş. Çok güzel.
Anne ya buradan geliyor.
Evet.
Şimdi buradan gideceğiz. Hadi çalışın.
Nereden gideceğiz? Buradan mı ineceğiz?
Buradan.
Emin misin? Siz buradan mı inmiştiniz?
Anneydi. Evet.
Ay ben çok korkuyorum. Lidya hiç korkmuyor. Evet arkadaşlar, maceramız başlıyor. <laughs> Olamaz. <laughs> Lidyacığım. <laughs> Hadi bakalım. Sakın düşme yoksa yuvarlanırız, çok fena. <laughs> Dur Lidya. Lidya yuvarlanmak üzere. Hayır. Lidyacığım suyla beraber yuvarlanır gidersin. Bekle. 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 <laughs> Hoppa. Zıpladık oradan.
Anne korktun mu?
Gel böyle.
Ben korkmadım.
Çok korktum. Hayır, oradan iniş yok artık, gel. Orada borular var. Şuradan bir bakalım iniş var mı? Ah, maceramız devam ediyor. Çok heyecanlı. Lidyacığım, buradan iniş yok anneciğim. Burası dik bir yamaç. Merdivenlerden mi insek acaba yine? Wow, bakın manzaraya. Harika burası.
Anne ben de takipçiler.
Seni takipleyeyim, dikkat. Bakın Lidya buraya daha önce geldiği için. Anneciğim buradan gidiş yok artık. Buradan gidiş yok anneciğim, gel. Gel kızım. En tepedeyiz, zirvedeyiz.
Yanlış yerden.
Size şöyle manzarayı göstereyim. Çok güzel göl manzarası da var.
Ama acaba biz yanlış yerden mi gittik?
İnanılmaz. Biz yine merdivenlerden ineceğiz anneciğim. Bak buradan çok dik yamaçlı. Sürekli kayabiliriz. İstersen bir bak. Bak. Baksana burası çok dik. Yuvarlanırız buradan direkt. İstersen bir dakika bekle, ben şuraya bir çekip geleyim hemen. Bekle bir dakika. Manzaramız bu. Şahane bir yer. Afyonkarahisar. Bugün 1 Haziran. Kırka Barajı'nın göletinin olduğu yerdeyiz. Şelale sesi harika.
Ama biz balonu da buraya gelmemiş.
Evet. Lidya, arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Biz balonu da buraya gelmemiş.
<laughs> Hepsi buraya gelsin mi?
Evet.
Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay de.
Güle güle.
Güle güle.